Selamlar. Ameliyattan sonraki ilk günüm. İlk gecemi gayet rahat geçirdim. Bu kadar büyük bir ameliyata rağmen. Hocaların bir korkulu ihtimal dedikleri şey meğer oymuş. Bana korkulu ihtimal diye söylediler. Ben beni korkutacaklarını zannettim. Değil. 9 saat sürdü ameliyatım. Diskler kayıp omuriliği yırtıp içine girmişler. Omuriliğim yırtılmış yani ki bu hani en istenmeyen, en korkunç şey. Ve literatüre geçmişim arkadaşlar. Görüyorsunuz yani ülkemi dünya çapında temsil ediyorum. Tıp alanında ders olarak okutulacakmış. Çünkü ben ayakta ve benim hiçbir şeyim yok diye ısrar ettim. Hocalar bana ısrar etti. Hayır hayır olamaz diye ama ben iyiyim diyordum. Ve dediler ki bu mümkün değil yani bu bir mucize gibi o halde gelip de bu kadar korkunç olması. Ama buna rağmen ilk geceyi çok rahat geçirdim. Anestezi doktorum Osman Hoca yani inanılmaz bir mucize gibi bir adam. Ne bayıldığımı anladım ne ayıldığımı, sonrasında da hiç öyle ilk gece korkunç ağrılarım vesaire olmadı. Profesör Doktor Azmi Hamzaoğlu zaten ülkemizin başına gelmiş en güzel şeylerden biri, bir deha. Ama onun yanı sıra asıl ekibi inanılmaz. Şefkatle, sevgiyle kucakladılar beni. O kadar iyi hissettirdiler ki kendimi. Maalesef 10 gün hiç kıpırdamadan şu gördüğünüz şekilde yatağa bağlı kalacağım. Hani ameliyattan sonra bir yürütülür filan, tuvalete gidilir filan. 10 gün böyleyim. Sıvı gıdayla besleniyorum. Allah'ın mucizesi. Tabii ki doktorlar bir sürü şey yapmış ama asıl kendi kanım omurilik zarını yeniden onaracakmış. Onu bekliyoruz. Ondan sonra ayağa kalkıp yürüyebilmeyi umuyorum yeniden. Azmi Hoca 10 numara 5 yıldız diyor geçen ameliyatım için. Kusursuz dedi. Tekrar tomografilere soktular. Çok iyi geçtiği söyleniyor. Düzeleceğim söyleniyor. Böyle bir süreç. Hep bana omurgalı kadın, omurgalı kadın, dik duran kadın dediniz. Hep bu kadar baskıya omurga bu kadar dayandı. Ama merak etmeyin. Bütün arkam çelikten yapıldı. Artık çok daha dik duracağım. Bak arkamda